Her sabah aynanın karşısında vakit kaybetmek yerine kalıcı makyaj ile doğal güzelliğinizi ön plana çıkarıyoruz. Güzel olmak için size zaman harcatmıyoruz. Kalıcı makyaj, doğal pigmentlerin cildin üst katmanına işlenmesiyle yapılan bir uygulamadır. Kaşlar, dudaklar ve gözler gibi bölgelerde yüz hatlarınıza uyum sağlayarak doğal bir görünüm kazandırır. Günlük makyaja ihtiyaç duymazsınız. Doğal ve bakımlı görünüm sağlar. Spor yaparken, denize girerken bile kusursuz görünürsünüz. Kendinize olan özgüveninizi arttırır. Kalıcı makyaj seyrek kaşlar için dolgun görünüm sağlar. 2-4 yıl arası kalıcıdır. Dudak renklendirme solgun dudaklara canlılık katar ve 5 yıl kalıcıdır. Kalıcı eyeliner etkileyici bakışlar yaratır ve 8 yıl kalıcıdır. Uzman bir kişi tarafından steril bir ortamda ve tamamen size uygun renk ve tasarımla uygulanır. İşlem hızlı, güvenli ve genellikle acısızdır. Sonuç olarak kalıcı makyaj sayesinde her zaman bakımlı ve doğal bir görünüm elde edersiniz. Hayatınızı kolaylaştırmak ve her daim kusursuz görünmek için hemen bizimle iletişime geçin.